Abi sence dersler iyi olmadan bir yere gelinebilir mi? Muhakkak ihtimal dahilinde. Çok mu olası dersen bilmiyorum. İnsan ilişkileriyle falan gelebilirsin. Veya yeteneğin vardır. Ticari zekan vardır. Trigonometriye olmayan zekan ticarette vardır. Olur yani ama başarılı insanlar I Q'su yüksek insanlardan çıkıyor ve bunlar da belirli bir eğitim almış insanlar oluyor genellikle. Ama Alibaba'nın kurucusu gibi örnekler de var. Bill Gates okulu bırakmış falan filan ama bunlar nadir. Nadir. Yani cesaretinizi kırmak istemeyeyim ama nadir. Ya bir de okumak overrated aslında. Hele bizim ülkede. Bir esprisi kalmadı çünkü şu an. Barajı geçsen giriyorsun bir üniversiteye. Ya özel üniversitede sosyoloji okuyor. Ya sosyolojinin devlet okulunda bile puanı diplerde. İsmi duyulmamış özel üniversitede parayla sosyoloji okuyor. Hani eksi üç net falan mı yaptın? <laughs> Ha, baraj kaldırıldı bile değil mi? Yani Ö S S'de barajı bile geçemeyen bir insanın okuması israf. Bunu kendisinin akıl etmesi lazım ama işte üniversite diploması bir etiket, referans oluyor. Boktan da olsa, boktan bir okul ve bölüm de olsa. Yani çok laf edesim de gelmiyor bir yerden, bir yandan ama toplumdaki bu yerleşik inancın yok olması lazım. Bir yerden sonra evrilecektir bu inanç zaten. Okumanın o kadar da önemli olmadığı, overrated olduğu en azından bazı insanlar için. Nötron Bey'e bak, Cemre'nin eğitim hakkındaki bazı görüşleri. Bunun bile YouTube videosunu atıyor ya. Kodomunun N P C'si. Oyun geliştiricisiysen çok iyi bir girişim. Yeteneğin varsa inşallah başarılı olursun. Çok akıllıca bir girişim. Bir tutarsa emeklisin. Abi OnlyFans açacağım, benim gelecek nasıl olur sence demiş Can. Götüne bağlı hocam. <laughs>